Bak saldırı bir şey göstereceğim. <laughs> Bekle geliyorum. Kanka beni bayıktı sikti atın orası bu çocuğu. Neyse <laughs> tamam ya baba. Ananı sikeyim. Abi ne yapıyor <laughs> abi? Abi sakin ol abi ya yapma abi. <laughs> abi bak bizde harbi sadece yumruk vardı da Ama... Gelirse sıkarım ona. Baba sıkma ya yapma ne olacak ya. Gel beraber takılırız biz üçlü ekip baba. Pat pat çat çat. <laughs> Asana karda haydi. Abi ya şey yasın ya. Tamam sen onu bir sikiyoruz lan. Beni niye sikiyoruz? Bir şey diyor. Tamam baba tamam, bana, tamam. beni, beni biraz onu sik tamam mı? Sana, sana güveniyorum ben. <laughs> ne dedi? Onu sikiyorlar bir de. Ne oluyor ki onu? lan. Arabayı Oğlum, çekiyordu. Haydi, Arabayı çekiyordu. <laughs> Arabayı, arabayı çekiyormuş sanki, çektim, arabayı çekiyormuş. Çektim, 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 çektim. Amuna koyup gelip araca falan mı diyor? Kanka ne diyor bu? Ne diyor? S S Sniper al Berto. Gel Berto, koş lan Berto. Gelin lan diyor. Sık adam hemen. Kırmızı Ford. <gülüyor> <gülüyor> Kaç amına! Seni mi öldüreceğiz? Abi ben bunda ne yapayım amına koyayım? Ben bu sopayla amına. Çeviri götüme sokarım daha iyi. Kaçmaz zamanı koyayım ne kaçacak valla kaçmaz o kaçma kaçmaz kaçma lan kaçma, kaçma, siker söyle bak ya belki bakarsın kardeşim araba bozuldu amına nasıl gideyim <laughs> amına koyayım arabası bozuk arabası gelemez o şarkı aç la kanka ezan okunuyor açma şarkı kanka alo kanka kim bilim ezan okunuyor Hayır, Araç bozuk kardeşim nasıl takip edeyim Allah kuyucak çarpsın <laughs> Ne lan? arabayı itiyorum. Ana. Ne lan? Al hileler aç çık lan Arabayı çekiyor. Oha amına koy. Alo. Efendim abi. Abi saçmalama bana gelişi 35 zaten ya. Ben sana nasıl vereyim 25'e ya. Ya abi bak saçmalıyorsun şu an kapat. Alamaz soyma orası bu çocuğu mı Onu nereden buldun? Kardeş o benim telefon seni anlamazsın. Hangi türlü telefon? Oğlum. Lan hangi türlü telefonum var diyorum sana inanmıyorum. Ne? Anksiyeteli mi? Hangi türlü? Hangi türlü? Hangi kim oğlum? Ya arıyor onu. Hadi o. Düşmenler çıkandım şarkı çıkırırken Anlamadım Arap'ın içi ben, <laughs> <abone ol. gülüyor> <Yani, gülüyor> ben, ben bunu gördüm Kardeş sen kimsin de bir daha benim anama söyleyecek misin? Orospu çocuk işte Eee <laughs> amınakoy <laughs> Amına amınakoy Eee amınakoy Amınakoydu bu çocuk Anama sövecek misin? lan Amına kodum. Çocuğu en bir daha anama bacıma söyleyecek mi? Gel buraya. Rıspi çocuğu. Bir daha Ben Ankara Amına kodum. Amına kodum. He. Gel şimdi o yat amına kodum. Oğlum lan Ananı burada Amın oğlum Ananın amın Oğlum kapıyı açtığınızı atlar Kalk sağa Gel buraya Rıspi Rrr sütiği garabalısı bak. Amına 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 amına, amına. Bak bak <laughs> diye giriyor. Gel buraya. Gel buraya. amına bir daha anama, mi? Amına Ee, benim senin amına koydu. Amına kodu bu çocuğuna bak Bir daha anama bacıma söz et Sildirmeyin sen de Bakayım kardeş devletin yeri mi ya Bekle bakayım devlete Devlete ne bacak bu orası çocuğu Niye beni indirmiyorsun oğlum ya Ne özel ya? işte şakalaşıyoruz amına koyup Aman Ananı sikiyim ahahahah baktata bak bir de avuçta ahahahah sayesinde şu an mı on oynuyor? <laughs> onu. Anladım. Ananı sikiyim. Ananı sikiyim. Ne oluyor? Ne oluyor? oluyor? Dışarı bak. Dışarı bak. Lan oğlum silah patlatıyorlar. Ananı sikiyim. Ananı silah patlatıyorlar. Çık dışarı sik. Amına koyduğum götü. Çık dışarı çıkıyorum. Lan amına koyayım. <gülüyor> Ya nerede ne iş? alıp çıkıyor amına Murat? Bazen yine çatışma var.